Metal sesi hala kulaklarında çınlıyordu. Kaan'ın çaresiz fısıltısıyla karışarak. Yüzü kırık farın loş ışığında dehşetin çarpılmış bir maskesi gibiydi. Elif, yalvarırım, tek şansımız bu. Sen kadınsın, sistem hoşgörü gösterecektir. İnan bana, bekleyeceğim. Her ziyaret, her paket, hepsi senin için. Sen her zaman güçlü ruhlu insanlara hayran değil miydin? Bu cehennemden çıkış yolunda benim kutup yıldızım ol. Sesi kısılıyor, elleri çaresizce onun omuzlarını sıkıyordu, bir boğulanın can simidine tutunması gibi paltoya yapışmıştı. O, dünyanın bir arabanın tekerlekleri altında önce ve sonra olarak ikiye bölündüğü o anın şoku ve korkunçluğuyla kaskatı kesilmiş halde sadece rüyadaymış gibi başıyla onayladı. Bir an önce önemsiz bir engel gibi görünen Aralık akşamının buz gibi soğuğu başka bir hayat için kefen, kendi kabusunun başlangıcı olmuştu. Kaan'ın suçunu kendi kırılgan omuzlarına yükledi. Dikenli teller gökyüzünü parçalıyordu. Beton duvarlar üzerine üzerine geliyordu. İlk aylar Kaan düzenli olarak geliyordu. Görüşme odasının buğulu camının ardındaki gözleri sonsuzluk vaat ediyordu. Sahte ilgi dolu paketler zamanla azaldı. Elifciğim, anlıyorsun ya, burada taş duvar gibisin. Son anlaşıldığı üzere görüşmelerinde telefonun ucundaki sesi giderek daha uzak geliyordu. Benim de şu lanet iş çökmesin diye didinip durmam gerekiyor. Sensiz her şey dayanılmaz derecede zorlaştı. Kısa süre sonra resmi boşanma bildirimi geldi. Ardından genç asistanıyla yeni evliliğinin haberi. Son perde ise bir zamanlar kahkahalarla dolu ortak evlerindeki adres kaydının iptali oldu. Çocukları olmamıştı ve şimdi bu, bu kara bulutlar içindeki tek aydınlık nokta gibi görünüyordu. Kadın cezaevinin müdürü Albay Altan'ın odası mis kokulu kahve dumanlarına gömülmüştü. Sabah hiç de iyi başlamamıştı. Öğlene doğru tam bir kaosa dönüşmüştü. Dişlerinin arasından söylendi, ani bir hareketle fincanı kenara itti. Elif'i bana gönderin, hemen, ne donup kaldın öyle, bakıp durma, diye kükredi nöbetçiye, odadan fırlarken. Hastane koğuşunda karbolik asit ve korku kokusu vardı. Altan Bey, yalvarırım ameliyathaneden çıkın. Şu anda hiçbir şeye yardım edemezsiniz. Siz üzerinize düşeni yaptınız. Burası benim komutamda, diye sertçe konuştu revir başhekimi, albayı kapıya işaret ederek. Altan kamburlaşmış bir halde çıktı. Umutsuzluk perdesinin ardında gardiyanın mahkum Elif'i içeri aldığını, hemşirelerin telaşla koşturmaya başladığını gördü.
Arşivdeki raftan düşmesi sonucu hayatı pamuk ipliğine bağlı olan kırılgan kız, tek yeğeni Aslı'nın hayatını kurtarmaları için tüm azizlere yalvarıyordu. Onu kendi cezaevine nakletmek, akla gelen gelmeyen tüm kuralları çiğneyerek onun için yapabileceği tek şeydi. Lanet olası raf! Neden Aslım, neden bu kadar şanssız diye zonkluyordu albayın şakaklarında beklerken. Cerrahlar bir saatten fazla bir süre kızın hayatı için savaştı. Kazandılar. Dördüncü R H negatif, en nadir kan grubu Aslı'nın damarlarına aktıktan sonra Elif özel bir odaya alındı. Kendisine takviyeli bir tayın, hatta ucuz bir çikolata bile verildi. Yatıyordu, tavana bakarak acı düşünceler içini kemiriyordu. İşte senin asilliğinin bedeli bu muydu Kaan? Aralık, her şey aralıkta oldu. Sonsuz aşk vaat etmişti, aynı gün ölmeyi. Yan odadan doktorların konuşma parçaları kulağına geldi. Aman tanrım, ne plazmaydı ama. Dördüncü negatif. Donörü mucize eseri buldular, yoksa kızcağız ahireti boylardı. Şimdi bu Elif'e hayatı boyunca minnettar kalacak. Bir gün sonra Elif koğuşuna geri döndü. Hayat normal akışına döndü. Aslı birkaç hafta sonra revirden çıktı, kısa süre sonra da cezaevinden, af kapsamında. Borçlu kalmaya alışık olmayan Albay Altan, Elif'in şartlı tahliyesi sürecini başlattı. İki ay sonra olumlu yanıt geldi. Tel örgülerin paslı kapılarının arkada kaldığı o an hafızasına kazınmıştı. İçi içine sığmıyordu. Karşılaştığı ilk kişiyi, hatta patileri tozlu sokak kedisini bile kucaklamak istiyordu. Yakında kendisinin de aynı öyle olacağını bilseydi, özgür ama evsiz, eve koştu. Boşandığını biliyordu ama Kaan'ın onu son sığınağından da mahrum ettiğini bilmiyordu. Kapıyı o açtı. Yüzünde gizleyemediği bir korku vardı. O her zaman korkaktı. Selam, içeri almayacak mısın? Çıktım Kaan. Gidecek yerim yok. Sesi sakindi, neredeyse cansız gibiydi. Kaan'cığım, tatlım, kim gelmiş? Dairenin derinliklerinden onun ekoseli gömleğini giymiş genç bir kadın fırladı. Elif'in bir zamanlar o kadar sevgiyle seçtiği gömlek. Canım, sen odaya geç, ben geliyorum, diye kekeledi ve içeri fırlayıp küçük bir spor çanta getirdi. Eşyaların. Elif dosdoğru gözlerinin içine baktı. Çantayı aldı. Sessizce döndü ve merdivenlerden aşağı indi. Arkasından kapı kapandı. Hain, zayıf, içi bomboştu. İlk günler geriye kalan son hevesiyle eski arkadaşlarını aradı.
Boşuna. Kimse eski bir mahkumla muhatap olmak istemiyordu. Elifciğim, anla lütfen, diye cıvıldadı Ela Hanım. Bir zamanlar en yakın arkadaşı, şimdilerde lüks bir güzellik salonunun sahibi, başka şehirden kuruşsuz gelip metropolü fethetmeye çalışırken Elif'in ona nasıl yardım ettiğini, ayakta durmasını sağladığını unutmuştu. Bizim müşterilerimiz elit. Duysalar rezalet çıkar. Benim temizlikçilerim bile diplomalı. Üzgünüm, şahsi bir şey değil. İstersen makyajını, saçını yapalım. Bedava, arkadaşlık adına. Teşekkürler, gerek yok, diye soğukça söyledi Elif. Aman darılma, isterdim ama unut gitsin. Başarılar arkadaşım, diyerek Elif gülümsedi ve çıktı. Son çare buydu. Son umut. İşte o işaret buydu. Kapıdaki kedi. Özgür ama evsiz. Geceyi parkta bir bankta çantasını başının altına yastık yaparak geçirdi. Yeni hayatı böyle başlamıştı. Depoda gündelik işler, kuruşa, zar zor yemeye ve ara sıra şehir hamamına gitmeye yetiyordu. Ve o bankta geçen soğuk geceler, sürekli üşütmekten sesi kısılmıştı. Depodaki iş de bitti. Parası kalmamıştı. Alt geçitten yürürken Elif ayaklarının altından yerin kaydığını hissetti. Yanaklarına birinin hafifçe vurduğunu hissederek kendine geldi. Üzerine çilli, mavi gözlü bir yüz eğilmişti. Ay şükürler olsun. Kendine geldi. Ödümü patlattın. Yürüyordum, baktım ki yavaş yavaş kayıyorsun. Kız hızlı hızlı konuştu. Elif zorlukla ayağa kalktı. Kız ona dikkatle baktı. Şey, sanki ben seni tanıyorum. Sen Elif misin? Elif, tamam. Çilli kız haykırdı. Evet, ya sen? Ben Aslı, Albay Altan'ın yeğeni. Bana kanını sen verdin. Vay canına. Ne tesadüf ama. Ben seni arıyordum. Amcam şartlı tahliye olduğunu söyledi. Sana eve gittim. Adresine. Orada sıska, havalı bir kadın kapıyı açtı. Artık orada yaşamadığını, nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Eski kocan tam bir alçakmış. Bir daha gelirsen polise haber vermekle tehdit etti. Böyle biriyle nasıl yaşadın aklım almıyor. Alnına yazılmıştı. Beş para etmez. Elif tamamen kendine gelince elbiselerini düzeltti, çantasını aldı ve çıkışa yöneldi. İlgin için teşekkür ederim, diye yürürken söyledi. Dur, nereye? Bilmiyorum, gözüm nereye götürürse. Yani evsiz misin? Gerçi niye soruyorum ki? Görünüşünden belli. Hayır, böyle olmaz. Bu gece bende kalıyorsun. Yarın ne yapacağımızı düşünürüz. Hadi gidelim. Bitkin Elif'in çantasını kararlılıkla aldı. Aslı'nın dairesi ferahtı. Sade ama kusursuz bir zevkle döşenmişti.
Elif, burası senin odan. Banyoda temiz havlular ve bornoz var. Git keyfine bak, orada bir sürü mis kokulu krem var, ben de bir şeyler hazırlarım akşam yemeği için. Elif pek konuşmuyordu. Aslı hissediyordu. Kadın yıkılmıştı. Ama söze gerek yoktu. Aslı hayatını kurtaranı bulduğu için mutluydu. Vay canına, sokak güzelliği nasıl da öldürüyor. Oysa Elif ne kadar güzeldi hapishane kıyafetleriyle bile diye düşündü patates soyarken. Kapı çaldı. Kapıda Aslı'nın ağabeyi Demir duruyordu. Selam kardeşim, ne kokuyor böyle sende? Yüz tane evsizimi doyurdun. Burnunu kırıştırarak. Bu paçavrada ne? Elif'in antredeki ceketini işaret etti. At şunu, o aristokrat burnunu buruşturmayı kes. Beğenmediysen siktir git. Benim gibi ara sokaklarda yaşa bakalım. O zaman nasıl Hugo Boss kokacaksın görelim. Bugün Elif'i buldum diye patladı Aslı. O dediklerinden mi diye sordu Demir. Evet ve o burada. Bu onun ceketi. Ne halde olduğunu bir görsen. Peki bu ceketi atıp yenisini alalım mı? Daha yumuşak bir sesle önerdi. Ya burada komutanlık yapmayı bırakır mısın? Karşılık verdi kız kardeşi. Bu sırada Elif banyodan çıktı. Gri havlu bornoz içindeydi, kuzguni siyah saçları beline kadar dökülüyordu. Tanımadığı bir adamı görünce utandı. Merhaba. Demir gizleyemediği bir ilgiyle ona bakıyordu. Tamam Elif, dikkat etme. Bu benim abim Demir ve o zaten gidiyor, araya girdi Aslı. Hiçbir yere gitmiyorum diye mırıldandı. O zaman öylece dikilip bir sergiye bakar gibi dikilme, gel akşam yemeğine yardım et diye emretti kız kardeşi. Çıtır patatesli akşam yemeğinde çok şakalaştılar. Demir'in Elif'ten açıkça hoşlandığı belliydi. Yemekten sonra giderken Elif'in eski ceketini de aldı. Ertesi gün büyük bir paketle tekrar geldi. Alın bu size kızlar verdi ve ortadan kayboldu. Paketin içinde eskisinin neredeyse aynısı yeni bir ceket vardı ve başka birçok güzel ve faydalı şey. Mahcup oldum. İşsizim, parayı geri ödeyemem diyerek Elif reddetti. Kes şunu, Demir bunu yürekten yaptı. Bunlar sadece eşya diye karşı çıktı Aslı. Elif ceketini denedi. Üzerine tam olmuştu, gözleri parladı. Demir'e nasıl teşekkür etsem acaba? Keyifle giy, en iyi teşekkür bu olur. Elif, bende kalır mısın? Yerimiz var, hem birlikte daha eğlenceli olur.
Aslı, iyiliğinizi kötüye kullanamam. Eğer sokağa dönersen ben uyuyamam artık. Bir çare bulana kadar burada yaşa. Olur mu? İş bulmam lazım. E, kalıyor musun? Gülümsedi Aslı. Evet, diye cevap verdi Elif ve kıza sarıldı. Günler boşuna iş arayarak geçti. Demir hep yanındaydı. Onun ilgisi ve yardımı Elif'i derinden etkiliyordu. Onun hakkındaki düşünceleri aklından atmaya çalışıyordu ama kalbine söz geçiremiyordu. Kimse ve hiçbir zaman bana böyle bakmadı, galiba aşık oldum, tıpkı genç bir kız gibi. Bir kez daha reddedilince neredeyse umudunu kesmişti. Akşam Demir geldi. Elif, sen mükemmel bir muhasebecisin. Bizim şirkette bir uzman doğum iznine ayrıldı. Yerine geçer misin? Yarın sabah uğrarım, ofiste konuşuruz her şeyi. Tamam, bekliyorum. Sabah Demir onu lüks bir arabayla apartmanın önünde bekliyordu. Atla çabuk. Kapıyı açtı. Arka koltukta devasa bir gül buketi duruyordu. Arabanın içi mis gibi kokuyordu. Bu sana. Orada bir kutu daha var. Buketin altında Elif kadife bir kutu gördü. Soru dolu gözlerle Demir'e baktı. Aç. İşte ben de sevdiğim kadına böyle sakarca evlenme teklif ediyorum. Kabul ediyor musun? Eğer evetse onu tak. Eli titredi. Yüzüğü taktı. Kabul ediyorum. Bundan sonra hiçbir şeye şaşırma. Ofise giden yol Elif'e fazlasıyla tanıdık geldi. Eski bir binanın sivri çatısı görününce nutku tutuldu. Nereye geldik? Burası senin yeni ya da eski iş yerin, diye haykırdı Demir. Bu benim ofisim. Yani benim ofisimdi. Burası hak ettiğin ofis ve bizim işimiz de, dedi Demir ona sarılırken. Kaan iflas etti. Şirketini ben satın aldım. Her şey eskisi gibiydi. Köşede en sevdiği Benjamin Ficus ağacı bile duruyordu. Onu kendi ellerimle suladım. Büyük annemin de böyle bir tanesi vardı, onunla konuşurdu. Doğum iznine ayrılan kadın peki? O Kaan'ın karısı. Şirket gereken her şeyi ödeyecek. Gelecek çocuklar ebeveynlerinin alçaklığı yüzünden acı çekmemeli. Adalet yerini bulmalı, sen başkasının suçunun cezasını çektin ama seni sokağa attılar. Daha sonra Elif işlerin akışına hakim olunca büyük kutlama hazırlıkları başladı. Sevgilim, seni şehrin en iyi kuaförüne yazdırdım. Geç kalma, oranın sahibi havalıdır. Demir Elif'e tanıdık bir monogramlı davetiye uzattı. Ela Hanım.
Elif salona girince Ela Hanım dona kaldı. Söylentiler Elif'i çoktan gömmüştü. Ama karşısında güzel, mutlu bir kadın duruyordu. Elifciğim, senin adına ne kadar mutluyum. Böyle bir adamı kaptın. Neyse, Kaan da fena değildi hani. Kaan'ı unut. Onun başka bir ailesi var, çocuğu büyüyor. Sakinlikle cevap verdi Elif. Düğün muhteşemdi. Misafirler arasında damadın amcası Albay Altan da vardı. Demir, bir hazine kazandın. Ona iyi bak. Böyle insanlar altın değerinde. Ender bulunan cinsten, dedi yeğenine sarılırken. Yeni evliler mutluluk saçıyorlardı ve dokuz ay sonra harika bir bebekleri oldu.